Sizinmedya.com İlkeli, tarafsız, objektif haber.
Allah başkanımıza çok teşekkür edeyim. Allah razı olsun. Bize bu imkanı verdiği için çok çok teşekkür edeyim.
Abi Allah başkanımızdan razı olsun. Allah çıkamıyorduk dışarıya. İşte bu motor sayesinde biraz daha kendimizi artık dışarı çıkartacağız.
Kanala
Dışarı çıkacağız. Gezeceğiz artık. Allah razı olsun abi, ne diyeyim. Allah cümlemizden razı olsun.
Ben de Allah razı olsun başkanımızdan. İhtiyaca medet ettim, ihtiyacımızı gördük. Artık Allah razı olsun biz ortama rahat çıkabiliriz. Ortama çıkamıyorduk. Sakattık. Şimdi rahat çıkabiliriz. Pazarımızı yapabiliriz artık. Pazara gidebiliriz, ortama çıkabiliriz. Her yere gezebiliriz, dolaşabiliriz milletin içinde. Allah razı olsun.
Arkadaşlarım adına başkandan Allah razı olsun. Onları çok mutlu etti. Onların gideceği yere kadar motor verdi. Allah kimseye böyle bir başkan vermez. Allah herkese böyle bir başkan nasip etsin.
Ve muhtaç vatandaşlarımız için gelene kadar getirmiş olduğu özürlü ve akülü motor dağıtımı yine devam etmektedir. Hayırlı olsun diyorum.
İçin bu isimler konmuş başkanım.
Yani
Biz insanız, insanız.
Allah bizi
Önemli olan insan. Seyde gel başkanım mı?
Geçen sene verdiğim motor. Nereye yazdın Midyat Belediyesi?
Başkanım ya yazmadı.
Bugün sana demedim mi yazdın?
Ki yayında söylemiştim.
Birinci temel görevlerimizden bir tanesi bu tür özürlü ve arkadaşlara toplum olarak sahip çıkmamızdır. Genel anlamda bugüne kadar bütün belediyedeki bütün icraatlarımızda bugüne kadar hep bunu gerçekleştirdik. Özürlü insanların herkesin sahip çıkması lazım. Çünkü özürlü olmak bir dakikalık bir iştir. Herkes her dakika özürlü adayıdır. Bu tür insanlara sahip çıkmak bizim temel görevlerimizden bir tanesi. Bir de devletin en önemli politikalarından bir tanesi de budur. Özellikle bu hükümetin. Hükümetimiz özürlülere, yaşlılara, bakımlı olan insanlara çok değer veriyor. Biz de bu değerin bilincinde olduğumuz için bunlara gereken hassasiyeti gösteriyoruz. Arkadaşlara hepsine teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. İnşallah birlikte kullanırlar.
Ver Faik, ver, ver, ver.
Abdülgani Doğan. Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bir işine de bak.
Hepiniz Midyat'ta mı oturuyorsunuz?
Abdülgani Kaplan yok.
Dumanlı. Zaten o da bir ara
Nerede kardeşim var bir.
bugüne kadar kaç? Yüzün üstünde. Bugüne kadar 50'ye yakın bir motor dağıttı.
Allah razı olsun başkanım.
Yani 50, 50'ye 35.
Başkanım Allah sağlık.
Tamam başkanım. Yüzün üstünde diye biliyorum başkanım.
Yüzün üstünde diye. Faik abi. Allah ma'akum, yallah yallah. Allah ma'akum.
Sizinmedya.com İlkeli, tarafsız, objektif haber.